Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı aranan şahıslar büro amirliği ekipleri tarafından bir bağ evine özel harekat polisi destekli operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda 18 yıl 6 ay hapis cezası bulunan şahıs yakalandı. Asayiş Şube Müdürlüğü aranan şahıslar büro amirliği ekipleri haklarında kesinleşmiş hapis cezası ile yakalama emri bulunan şahısların yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar neticesinde bir bağ evine özel harekat polislerinin de destek verdiği operasyon düzenlendi. Düzenlenen operasyonda hakkında gece vakti yağma suçundan 18 yıl 6 ay hapis cezası bulunan HÇ yakalanarak gözaltına alındı. İşlemleri tamamlanan HÇ tutuklanarak cezaevine teslim edildi.